Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok çok önemli bir şey anlatacağım. Sizin ekran kartından 300 kattan daha fazla performans almanızı sağlayabilecek bir optimizasyon tekniğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunu yapmak ve bu diyeceğimi yapmak ve yapmamak tam 300 kat fark ettirebilir. Birazdan bunun detayını göreceksiniz arkadaşlar. Bugün size detaylı modellerin detaylarını çok daha düşük detaylı modellere bake yapmasını göstereceğim. Öncesinde bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Web sitem açıldı. tolgakaranlik.com web sitem, eskisi netti biliyorsunuz. Eğer artık siteye gelip de şu bilgilendirme postasına abone olursanız arkadaşlar çok memnun olurum. Sizlere bu abonelerime özel videolar ve bu abonelerime özel ücretsiz eğitimler yapacağım. Ayrıyeten Udemy eğitimlerimden de ücretsiz kuponlar ve indirim kuponları göndereceğim arkadaşlar düzenli olarak. Yani tabii ki açık kanaldan da herkesle iletişim kuruyoruz ama gerçekten bu işi, oyun programlamasını gerçekten öğrenmek isteyen bir grupla daha sıcak, daha yakın bir iletişim geliştireceğim arkadaşlar. Onun için benim daha yakın çevreme dahil olmak istiyorsanız şu bilgilendirme postasına abone olmanızı rica ederim. Bu ücretsiz bir abonelik arkadaşlar. Yani burada size gelecek maillerden de istediğinizi okursunuz, istediğinizi cevaplarsınız, istemediğinizi geçersiniz. Burada mecburi, zorunlu hiçbir şey yok. Şimdi geçelim mevzumuza. İşte arkadaşlar benim şöyle bir tane sahnem var. Ben böyle geliştirdiğim oyunların yaptığım modellerini bu sahnede test ediyorum. Ya bu bir oyun sahnesi falan değil ama işte yaptığım modelleri buraya koyup nasıl göründüklerine bakıyorum. Oyun ışığı altında, gerçek ışık altında. Öyle bir sahne. Bazı oyunlarla uğraşıyorum. Kısa süre sonra sizlerden önce bilgilendirme postama abone olanlardan, sonra diğer açık kanaldaki abonelerimden görüşlerini söylemesini rica edeceğim bu oyunla ilgili şeylerini yayınlayıp, görsellerini ve demosunu yayınlayıp. Ama şimdilik böyle arada sırada bir kuple göstereceğim. Bu o oyundan bir sahne değil ama o oyunda yaptığım bazı model denemeleri burada var arkadaşlar. Şimdi bugünün konusuna geçelim. Bakın şurada bir duvar görüyorsunuz. Şimdi duvarda sanki çok detay varmış gibi gözüküyor değil mi? Şurada bir girintiler var. Sanki burası çukurmuş, kazılmış gibi. Yani üstten gelen ışığın burada gölgesi oluşmuş. Efendime söyleyeyim başka çukurlar var. Şurada kabartılar var. Burada tuğlaların arasında girintiler var. Efendime söyleyeyim tuğlada pütürler var. Bu başka bir şey. Bunu şöyle çıkaralım.
Ondan sonracığıma bu ne kadar detaylı ve gerçekçi gözüküyor değil mi? Aslında bu arkadaşlar dümdüz bir tane resim. Bakın ışıklandırmayı kapattığım zaman, shading'i kapattığım zaman dümdüz bir tane resim aslında bu arkadaşlar. Hatta bunu wireframe'de göstereyim. Bakın bu bir poligon. İki tane üçgen. Şurada bir üçgen görüyorsunuz. Şurada bir üçgen. Ondan sonracığıma bu vapurun konuyla alakası yok. Vapuru ben yaptım arkadaşlar. Şöyle uzaktan görünecek oyunda. Yani artist değilim ama bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şöyle çok uzaktan görüntü için fena değil diye düşünüyorum. Pek bir model şeysi yok, uygulaması yok ama zaten uzaktan görünecek. Neyse geçelim şimdi vapuru. Şimdi arkadaşlar bu yapılan detayların işte düşük poligonlu bir malzeme üstüne bake yapılması. Bunlar önce yüksek detaylı olarak yapılıyor arkadaşlar. Ondan sonra bunun üstüne bake yapılıyor. Yani bunu nasıl yaptığımızı az sonra göstereceğim size. Bir iki küçük örnek daha vereyim. Mesela şurada bir tane pantolonumuz var. Bu pantolonu ben yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın bunun da bir sürü detayları var gibi gözüküyor değil mi? Şöyle ışığa doğru çevireyim biraz. Daha belli olur bazı detaylar. Bak mesela şurada işte bir fermuar yeri var kabartılı. Şurada bir tane kemer yeri var. Efendim söyleyeyim belinde böyle kırışıklıklar, oyuntular var. Şurada cebi var. Görüyorsunuz cebinin burası kabarık. Buraya ışık vurmuş, arkası gölge. Şurada çakmak cebi var. Şurada yanlarda böyle minik şeyler var. Bu pantolon ağından şöyle efendim şeyler gidiyor, kırışıklar gidiyor. İşte bileklerinde, dizlerinde kırışıklar var değil mi? Bir de bunun normal Blender'dan çıkardığımız halini göstereyim. Bakın. Yarısı yok arkadaşlar şeyin. Bakın şu önündeki şu fermuar yeri yok. Belindeki şu kemer kısmındaki kabartıların, kırışıkların hiçbiri yok. Efendime söyleyeyim. Nereye gitti? Şu içindeki, şu yanındaki ceple ilgili hiçbir şey yok bakın. Hiçbir şey yok ceple ilgili. Efendime söyleyeyim şu yandaki çizgimiz yok. Şuradaki kabartılar çok az var yani bununla alakası yok. Şu sağ dizdeki detayların bazıları var. Şununla şu mesela var. Ama şuradaki yok. Efendime söyleyeyim şu bileklere baktığımız vakit sol bilektekilerin birazı var ama sağ bilektekilerin hiçbirisi yok. Yani baktığınız zaman aslında çok çok düşük poligonlu, çok çok düşük detaylı 9500 poligonluk bir şey arkadaşlar. Bir mesh bu. Ama burada bayağı detaylı gözüküyor değil mi? Son olarak bir tane de şu cekette göstereyim. Şurada bir kardeşimiz var. Bak ha şurada Haydar abimiz var. Haydar abimizin gömleğine bakalım. Bakın Haydar abimizin gömleği de ne kadar kırışık değil mi? Haydar abimizin suratında da bir sürü kırışıklar var. Abinin gömleğine bakalım.
Bakın gömlekte o kırışıkların hiçbiri aslında yok arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? Burada 1750 triangle yapmışım. Bunu ben Blender'da yaptığım zaman bu 500.000 triangle falan da arkadaşlar. Yani ne oluyor? 500 bini 1750, 500 binin yüzde kaçı? 500 bin bölü 1750 bölü 100 efendim %2.8'i mi yapıyor? Yapmıyor mu? Ben yanlış mı yapıyorum? Binde 250 şeysin. 1750'yi 500 bine bölelim. Ha evet. Yani binde 3,5'u arkadaşlar. Binde de değil. 10 binde değil mi? 0. İşte bu yüzde binde 10 binde. Evet. 10 binde 35'i arkadaşlar. Baya yani bir tasarruf. Yani ben 500 bin poligonluk bir şeyin görüntüsünü arkadaşlar 1750 poligona taşıyabiliyorum. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. En son şu kardeşimizden de gösterelim. Bu kardeşimizin de bakın bir tane şeyi var. Ceketi var. Bu kardeşimizin ceketinde de bir sürü detaylar var görünen. Ama aslında bu detaylar yok. Nasıl yok? Şöyle yok. Baktığın zaman bu da 2318 triangle'lık bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki detayların hiçbirisi yok. Bunların hepsi bake yapılmış vaziyette. Bakın şuradaki dikişler, mikişler, bunlarla ne uğraştım. Hiçbir tanesi son modelde yok. Bunların hepsi texture üzerine, materyal üzerine bake yapılmış vaziyette. Şimdi arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını görelim. Ben şimdi bunun size yapımını Blender'da göstereceğim arkadaşlar ama bu sadece Blender'la yapılmıyor biliyorsunuz. Bunu ZBrush'ta veyahut da başka şu Sculpt'ı destekleyen bütün programlarda yapabilirsiniz. Veya ben şimdi Sculpt'la yapacağım ama illa Sculpt olması şart değil. Bütün normal böyle hard surface solid modelingle yaptığınız şeyleri de bake yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu bir tane gömlek modeli arkadaşlar. Benim öylesine bu ders için çok kısa zamanda pek de uğraşmadan hazırladığım bir şey. Pek oyuna uygun bir şey değil aslında. Çünkü böyle karışık kuruşuk bir topolojisi var. Bunun böyle daha şuradaki gibi olması lazım. Şunun benzeri bir şeyler olması lazım arkadaşlar. Aslında bunu oyuna aktarırken böyle triangulate yapmış. Yoksa bunlar triangle değil. Hepsi birer kutuydu, poligondu arkadaşlar. Şimdi bunlar şöyle yapılıyor. Önce yüksek detaylı bir sürümü elde edelim arkadaşlar. Onun için ben buradan buna multi-res yapacağım.
Bunu şimdi şöyle yapalım. Bunu bölelim ve detayları görelim. Subdivide yapalım. 1, 2, 3. Bakın detay seviyesi ne kadar artıyor. Bir daha böleyim ben 5. Bakın 2.089.974 triangle oldu arkadaşlar. Böyle de bir detay seviyesi yaptık. Şimdi arkadaşlar normalde bunu yapmak için bu tür şeyleri elde etmek için böyle brushlarımız var. Ben böyle bunları para verdim aldım. Ama parasız şekilde de normal Blender'ın standart araçlarıyla da yapabilirsiniz. Onu da göstereceğim şimdi nasıl yapabileceğinizi. Şimdi ben arkadaşlar şu çizim tabletimi elime alayım. Bir tane çizim tableti kullanmanızı çok şiddetle tavsiye ederim. Çünkü parmaklarınızın ve bileğinizin hareketini çizim tableti çok güzel yakalayabiliyor. Artı basınca göre, uyguladığınız basınca göre buradaki şeyin strength'i ayarlanıyor. Mouse'da öyle şeyler yok arkadaşlar. Bir de odun gibi dirsek gücünüzle onu hareket ettirmek zorundasınız. Şimdi brushlarımızı yapalım. Ben böyle öylesine yalandan saçma kırışıklar yapıyorum. Bir tane artist arkadaş buna zaman harcarsa çok daha güzelini yapabilir. Ha, ben böyle eğitimi kısa tutmak için arkadaşlar öylesine işte bir şeyler yapacağım. Artist arkadaşlar gülmeyin. Amacımız eğitim burada. Ondan sonracığıma şöyle işte efendim omuzlarımıza falan yapalım böyle. Başka brushlar da alalım. Daha sert brushlar alalım mesela. Şöyle efendime söyleyeyim. Şundan alayım ben şöyle. Şuralara yapalım. Şuralara yine yapalım. Daha fazla yapalım. Efendim şöyle. Şöyle yapalım. Daha da sertini alalım mesela. Şöyle şuradan. Şuradan şöyle yapalım. Efendim buradan böyle yapalım. Kollarımıza şöyle bir şeyler yapalım. Şuradan da yapalım bir şeyler. Şuradan şöyle hafif. Şimdi arkadaşlar az bir şeyler daha yapalım. Şöyle şuralara yapalım. Tamam. Şimdi bu normal brushlarla bir detay yapma yöntemi. Hazır brushlarla. Ama siz bunu normal Blender'ın kendi şeyleriyle isterseniz buradan standart şeylere gelirsiniz. Mesela ben buradan draw alayım bir tane. Draw'la çizelim. Şöyle 6 pikselde bir fırça alayım. Buradan mesela kendiniz istediğiniz kırışıkları şöyle şu şekilde çizip uçlarını böyle yumuşatabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, çiz işte buradan böyle şeyler.
Nasıl yapalım? Şuralara böyle çizelim kırışıklar. Yani ben böyle amacım yöntemi göstermek olduğu için çok da böyle çok güzel olup olmadığını sallamadan öylesine yapıyorum arkadaşlar. Sonra mesela şuraya şöyle sanki, bir dakika, bu biraz fazlaca oldu. 2 yapalım. Bunu da 0.33 yapalım. Şuraya sanki böyle bir dikiş yeri varmış gibi bunu böyle çizelim. Burayı çizmek istemiyor nedense. Şeyi mi küçük geliyor bilemedim. Radius'u 3 yapalım. Bunu da 0.4 yapalım. Sanki burada bir dikiş yeri varmış gibi öyle çizelim işte, yapalım bir şeyler. Bununla da arkadaşlar yani şuradaki normal standart Blender'a ait standart şeyleri kullanarak bunlarla da bir şeyler yapabilirsiniz. Bunların da işte Blender'ın da böyle bir şeyleri var. Kendiniz bunları işte böyle bakar yaparsınız arkadaşlar. Grab, grab. Bunu böyle 10 piksel falan yaparsak, bunu da şöyle yaparsak. İşte böyle grab'le falan bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bunları yapıp bırakıyorsunuz böyle. Bilmiyorum, belki şuralardan falan çekerseniz olur. Ya da ne bileyim belki daha yüksek brush'la falan şöyle şuralardan çekip falan bir şeyler olabilir. Kendiniz işte bunları ayarlarsınız arkadaşlar. Yaparsınız bir şeyler. Şimdi amacımız Blender'ı öğretmek değil. Şimdi arkadaşlar bu kadar şey yeterli. Bu kadar detaylandırma yeterli. Bunu nasıl bake yapacağımıza gelelim. Şimdi görüyorsunuz 2.089.984 tane triangle'ımız var sahnede. Tamam. Bunu bake yapmak için arkadaşlar önce şu shading tabına gideceğim. Ama ben bunu dümdüz beyaz yapmak istemiyorum. Buna bir tane materyal de yapacağım. Materyalin kendi pütürleri de olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ctrl T'ye basayım. Node Wrangler'ı indirdiyseniz otomatik bu setup'ı yapıyor. Bunun UV'sini falan da ayarlamanız lazım. Ben önceden ayarlamıştım arkadaşlar. Tabii bu mükemmel bir UV değil ama amacımız iş görmesi burada. Şimdi shading'e gelelim tekrardan. Ben önceden Megascans'ten bazı modeller indirmiştim. Onlar şurada bak. Mesela bir tanesi şu albedosu. Şöyle bir tane kumaş tekstürü arkadaşlar. Pamuklu. Hatta ben bunu böyle ikişer kere kaplatayım. Bir de aynısının normal map'ini yapalım. Normal map arkadaşlar bu videonun esas ana fikri, ana triki. Normal map dediğiniz şey arkadaşlar. Şimdilik ben bunu displacement'ını alıp bump yapacağım ama normal map'i birazdan Unity'de kullanacağız.
Şöyle arkadaşlar, bu 0.1 çok güzel oldu. Çok tatlı bir detay verdi. Normal map dediğiniz şey özel bir texture arkadaşlar. Bu özel texture non-color dersem peki tamam, bunu da kabul ediyor. Bu özel bir texture ve bu texture arkadaşlar bir kabarıklık hissi yaratıyor. Kabarıklık bilgilerini kaydediyor arkadaşlar. Şeyin üstündeki mesh'imizin üstündeki kabarıklık bilgilerini kaydediyor ve onlar düz bir şeyin üstüne, düz bir modelin üstüne kaplandığı zaman sanki o kabarıklık hala varmış gibi bir fake kabarıklık oluşturuyor. Tamam. Şimdi modelimizin detayı da materyali de bu şekilde arkadaşlar. Geldik bake kısmına. Şimdi bake için bir tane diffuse yani renk dokusu, bir tane de normal dokusu, yani bu şeylerimizi, detaylarımızı kaydedeceğimiz fake kaplama dokusunu oluşturacağım. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Buradan texture'dan bir tane image texture yapıyorum. Buna new diyelim. Buna shirt diffuse 1 diyelim. Olmadı, caps'imiz açık kalmış. Ondan sonra aynısından bir tane de kopyalayacağım. Buna da shirt normal 1 diyelim. Evet, shirt normal 1. Şimdi arkadaşlar bake için şuraya render properties'e geleceğim ve buradan cycles'ı seçeceğim. Eğer Eevee seçiliyse Cycles'a gelmeniz lazım. Çünkü Eevee'de bake yok arkadaşlar. Sadece Cycles var. Device olarak GPU Compute'u seçmenizi şiddetle öneriyorum. Buradaki Max Samples, bunu ilk açtığınızda 1024 olabilir. Şuradaki render'daki Max Samples da 4096 olabilir. Burada Bake'de arkadaşlar bunların hiçbir fonksiyonu yok. İkisini de 1'e getirebilirsiniz. Yüksek sayılarda Bake'i çok uzun sürecektir arkadaşlar. Ama Bake'e hiçbir etkisi olmadığı için bunların Max Samples'ını Viewport'unda, render'ında bir yapın geçin. Denoise size kalmış arkadaşlar. Denoise'u yapsanız da olur, olmasanız da. Şimdi geldik Bake'e. İlk arkadaşlar, ilk Diffuse'u bake yapacağım. Yani bunun için renk bilgilerini tutan texture oluşturacağım. Contributions'da direct ve indirect'i kapatıyoruz. Çünkü ışıkların buna etkisini istemiyoruz. Direct'i açarsanız mesela şuradaki gölgeyi ve aydınlanmayı da kaydeder arkadaşlar. Onları istemiyoruz. Düz rengi istiyoruz biz.
Şimdi buradan bake yapacağız ve tabi diffuse şu seçiliyken diffuse yapacağız ve bakın bize şöyle bir şey oluşturdu. Böyle bir texture oluşturdu. Bunu kaydedelim. Nereye? Şu Unity'nin içinde bunun bir yeri olması lazım. Biz bir şey yapmıştık. Test models'in altında ben şöyle shirt'lü mörtlü bir şeyler yapmıştım. Evet. Şuraya kaydedelim arkadaşlar. Neymiş buranın path'i? Kopyalayalım. Ondan sonra bunu şuradan image'den save as yapalım. Bunu shirt diffuse 1 olarak çıkartalım. Şimdi normal'ı bake yapacağız arkadaşlar. Buradan da normal'ı seçiyorum ve bake'e basıyorum. Evet, bu da böyle bir şey oluşturdu arkadaşlar. Bakın bazı yerleri çok detaylı, kırışıklı mırışıklı, bazı yerleri değil. Bunu da aynı şekilde save as yapalım ve shirt 1 normal olarak yapalım. Şimdi texture'ları çıkardık ve en önemli yere geldik arkadaşlar. Modelin çıkarılması. Şimdi normalde şöyle yaparlar. Bir tane artist bunun üstünden çok daha düşük topolojiyle bir tane retopo yapar. Yani çok daha düşük detayla aynı modelin üstünden yeni bir tanesini, bir tane varyasyonunu çıkartır arkadaşlar. Böylece bu çok daha düşük poligonlu modele aynı detayları uyguladığımız zaman çok güzel görünür. Ama ben o şekilde yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bu kursun işte vakti, yani videoyu şişirmemek için işi kısa tutacağım. Ben kısa yoldan decimate yapacağım. Yani decimate ile çok güzel görünmeyecek arkadaşlar ama önemli olan nasıl çalıştığını görmeniz. Şimdi ben bunu 0.03 bunun %3'üne düşüreyim bakalım. 1 milyon 44.992 face'ten kaç face'e düşecek? 61.000 face'e düştü ve bence fena değil. Hala bunun gidecek yeri var. Bunu binde birine düşürelim. Bakalım nasıl olacak. 2085 poligona düştü arkadaşlar. Bakın. 2000 poligon. Yani 2000 face. Şurada triangle sayısında 2000 görüyoruz. 2 milyon triangle'dan 2000'e düştü. Yani binde birine düştü arkadaşlar. Bu videonun başında binde 3 olarak ilan etmiştim ama binde 1'e düştü. İsterseniz bunu binde 3 olsun isterseniz buradan şey yapın. Kendiniz arttırın. Şimdi ben bunu bu şekilde export yapıyorum ve Unity'de bunları birleştirmeye çalışacağız. FBX all. Şurada shirt detail'ımızın içinde de bu şekilde export yapalım. Bekleyelim çıkmasını.
Yani 2000 poligonlu şeyi neden bu kadar uzun sürdü bilmiyorum ama önemli değil. Bakın şimdi gömleğimiz geldi arkadaşlar. Gömleğimizi şuraya koyalım ve buna materyalini yapalım. Gördüğünüz gibi detayı metayı yok. Demin girdiğimiz o kırışıkların mırışıkların hiçbiri şu anda yok. Tamam mı? Çok güzel değil şu gölgeleri, kırışıkları falan ama söylediğim sebepten ötürü. Bir tane standart bir materyal yapıyorum. Bu URP'de yapıyorum bu materyali ama efendim bütün pipeline'larda işlem aynı arkadaşlar. Buna şöyle yapalım. Bunun diffuse'unu şuraya kaplayalım. Bakın dokumuz şu kumaş, pamuklu kumaş dokusu geldi. Şimdi bütün hikaye burada arkadaşlar. Metallic map'i şuradan fixletecek bize. Pardon, pardon, metalik'e koymuş. Normal map'i şuradan fixletecek ve bakın bir sürü detaylar çıktı. Tabi bu biraz fazlaca oldu. 0.3 olarak yaparsam veya 0.5 olarak yaparsam bakın bütün detayları şu anda belirgin. Bütün kırışıklıkları bilmem neleri belirgin. Ha, modelimiz çok güzel değil. Çünkü bunu decimate yaptık arkadaşlar. Bir artist bunun üstüne gelip de şey yapsaydı, retopo yapsaydı çok çok daha güzel sonuçlar alacaktık. Ama bakın yaptığımız bütün kırışıklar yerli yerinde duruyor. Biz ne yaptık? Gidip bunu çok detaylı bir modeli, 2 milyon poligonlu bir modeli 2000 poligona düşürdük arkadaşlar. Şurası niye görünmüyor derseniz şuradan render face'i both yaparsınız görünür. Ama görünmesine gerek yok. Çünkü adam giydiği zaman gövdesi olacak adamın burada. Ve bütün her şey gözükecek. Şimdi bakın bütün kırışıklar mırışıklar hepsi geldi arkadaşlar. Görüyor musun? Baktığın zaman gene burada kırışık var gibi gözüküyor. Gene bu kollarımızdaki kırışıklıklar gözüküyor. Falan falan. İşte yüksek poligonlu modellerden düşük poligonlu modellere detaylar böyle aktarılıyor arkadaşlar. Bütün hikaye bake'ti. Şimdi ne oldu? Ben 2 milyon poligonla yapmak yerine aynı görüntüyü 2000 ile elde ettim. Yani 2000 ile tabii burada aynısını elde edemedik ama Retopo'yla bir 5-6 bin poligonlu bir modelle gayet birebir aynısı düzgün bir şekilde yapabilirdin. Tabii bunu yapması bir 3-4 saat sürer ama düşündüğün zaman bir gömlekten 1 milyon 997 bin poligon tasarruf edersen bütün bir sahneden bu tür bir çalışmayla ne kadar poligon şey yapabileceğini, tasarruf edebileceğini düşün. Bir de bir önceki videomuzda yaptığımız level of detail şeklinde bu daha uzağa geçtikçe bunun daha da düşük poligonlu modelleriyle bunu yer değiştir ve efendime söyleyeyim al sana tasarrufun babası.
Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan size şu bilgilendirme postasına abone olmanızı hatırlatıyorum. Bu videoda bir fayda gördüyseniz beğen yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer abone değilseniz de sonraki videolarda haberdar olmak için sizden ricam abone olmanız. Yakında görüşeceğiz tekrardan. Sorularınızı Discord kanalımdan veyahut da e-postadan veyahut da videonun altındaki yorumlara iletin. Tek tek cevaplamaya çalışıyorum bütün soruları elimden geldiği kadar. Görüşmek üzere.